Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dördüncü şeyi ne oluyor lan? Bu arada dördüncü şey part 4'ü. Like atıp abone olduğunuz için teşekkürler. Beşinci bölüm part için like atmayı unutmayın, abone olup like atmayı. 4. Ne oluyor lan? Taş. Kedi lan. Kedi, dur, ben odaklanmamıştım. Giriş yapmak için. Oo. Giriyoruz. Anam. Ruhumu alıyor sandım lan. Oğlum bekle bekle dur. Ha gelme sen. Gelme. Ağla. Tatil yol. Nereye gidiyorum lan ben? Arkadaşlar burada baby güncellemesinden kalan diğer kedi. Neredeyim lan? Oğlum ben geçtim. Ne oluyor lan? Yükleniyor. Merak. Merak. Arkadaşlar 5 dakika, 5 dakika. 5 dakika şarjım bitti, dur. Villa çok uzun ya. Küçüğüm ama villam var. Çekilin. Ya dur dur. Geldik lan. Gel. Villa çok uzun ya. Çok uzun. Kitap bulmamız lazım ya. Kitap. Arkadaşlar kitaplar da bulup kendi koymuş gibi buldum. Oraya koymayacaktım ben artık anla. Bunu da koyduk. Buldum. Koyalım. Apartman Ya. Atalım. Elimize Oğlum neredeyiz biz lan? Ne oluyor lan? Girelim şuraya. Korktum ya, çok kötüydü. Ne oluyor lan? Kim vuruyor? O ne? Kedi. Aa, kedi. O ne lan? Robot. Ne? Neft, nift, ne? Ne? Ne lazım? Şunu yapalım. Dokun. Dokun. Yaptım be. Baba proyum be. Nasıl? Hay ağzıma eşek arısı. Ah, doğru yaptım. Oğlum. Ay ayağımı bas bas. Hayır. Bas. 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 Hayır. Oğlum Nift başka ellere git lan. Bas. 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 Yes be. 3 Baba Pro demiştim. Evet. 50 saatte geçtim. Yes. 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 Ye Allah belanı. Bu arada yanınca ilk başa mı dönüyor ya? Oğlum niye yanıyorum ben? Koluma. Af.
Öf öf. Bir yapamadım ya. Oğlum niye yapam? Nift oğlum baga girdi anasını satayım. Vallahi bak bende kol var. Kol yap. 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 Oğlum. Yap. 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 Aa, sonuncusu. Yap lan. Yap. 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 Yap yap yap. Öf be. Baba proluğumu gösterdim işte. Gel lan. O Nift kendine geldi. Birasını çok kaçırmış. Selam dostum. Sarılalım. Hemen de bir şey istiyor. Mürekkep istiyor yine. Bu mu? Ha. Apartman. İzleyiciler mi? İzleyiciler size mi? Evet. Yaşlı kadın dur. Şuna açık kalsın. Sonra burada oğlum gerçek kalsın ya. Kim? Oğlum şurada bir şey var lan. Aha al. Aha. Oğlum ben nasıl oynuyorum? Üf. Girelim. Beşin gelmesi için like atıp abone olun arkadaşlar. Yavaş yavaş bitiriyoruz işte ya. İstesem tek seferde bitiririm de işte. Çekmiyorum. Zaten yeni videolar atmaya başladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sevindin tabii. Nereye gidiyorsun oğlum? Neyse gidelim. Bak. Türkiye'de olduğumda ne var lan?
Ay ağzını Tom nerede ya? İngiliz anahtarına torbayı tıkladım. Yaklaşmış. İşte kafanı vuracağım. Niye lan? Ne gerek ya lan? Bebeğin yüzü çıktı lan bir anda orada. Aldım, bekleyin. Twerk çekeceğim ya. Twerk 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 twerk. Girdiğimde ne olduğunu biliyorsunuz. Asansör çöktü. Şerefsiz. Ne oluyor lan? Bebe. Hem tıkıyorsun hem giriyorsun, aman oğlum. Sen nasıl bir şerefsizsin? Burada bitirecek abi. Dur dur dur. Laboratuvar. Arkadaşlar, burada sona erelim. Burada 5. Partta görüşürüz.